Ama bu çağın Müslümanları olarak biz bu sınıfı geçtiğimizi keşke söyleyebilseydik. Keşke söyleyebilseydik ki evet Hazreti Ömer kadar olmadık ama onun yolunda olmaya çalıştık. Adaleti, merhameti onlar kadar temsil edememiş olabiliriz. Ama biz de kendi bu zayıflığımız, güçsüzlüğümüz, imkansızlıklarımız ortasında biz de temsil edebildik, bir parça temsil edebildik. Keşke bunu diyebilseydik. Kıymetli kardeşlerim, böylesine muazzam bir kitabımız var. Kitapta bir sorun yok. Muazzam bir sünnet var. Sünnette bir sorun yok. İlk üç neslin karşılaştığı sorunları içtihatla çözerek daha sonraki gelen nesiller de bu yolu devam ettirip bugüne kadar bize bir miras, ilmi miras bıraktılar. İslam dini bir geleneğin uzantısı olarak bize kadar geldi. Geleneğe baktığımızda da aslında gelenekte de önemli bir sorun olduğunu söyleyemeyiz. Elbette gelenek dediğiniz dağın zirvesinden kar topunu yuvarlamak gibidir. Dağın eteğine ininceye kadar kar topu büyüyecektir. O kar topu aşağıya inerken elbette bir takım çer çöp de bağrında bulunduracaktır. Ama genel itibariyle baktığımızda kitapta sorun yok, sünnette sorun yok, gelenekte sorun yok, klasik ilimlerde sorun yok. O zaman sorun nerede ki Müslümanlar olarak biz bugün tarihi akışı içerisinde özne değil nesne durumundayız. Etken değil edilgen durumundayız. Veren değil alan durumdayız. Merhameti temsil eden değil, başkalarının merhametine sığınan durumdayız. Adalet dağıtan değil, başkalarının, ecnebilerin adalet divanlarında adalet arar durumdayız. Bunun bir sebebi olmalı değil mi kıymetli kardeşlerim? Bir şey varsa bir şey vardır. Eğer ortada bir durum varsa bu durumun böyle olmasını gerektirecek başka bir durum vardır. <coughs> Edille-i şer'iyede biz bir sorun olmadığını açıkça ortaya koyduktan sonra geriye bir tek sorun kalıyor. O da insan faktörüdür. Sorun bizdedir kıymetli kardeşlerim.